Şimdi sizlere Metal Gear Solid 5'in neden en sevdiğim oyun olduğunu göstereceğim. Daha doğrusu göstermeye çalışacağım. Elimden geleni <laughs> yapacağım. Bu oyunu PlayStation 3'te keşfettim ilk başta. Yazın Metal Gear Solid serisine sarmıştım. İlk defa keşfetmiştim ve aşırı güzeldi. İlk defa PlayStation 3'te oynadım. Hatta ilk oynadığım gün doğum günümdü ve oyun doğum günümü kutladı. İnanılmazdı. Beklemiyordum çünkü. Ondan sonra PlayStation 4'e geçtim. Orada tekrar bitirdim. Hatta %100 çekip Platinum bile aldım. Ve şimdi bilgisayara indirdim oyunu. Bilgisayarda şu an ilk defa oynayacağım. Gerçekten. Yani biraz önce sadece kontrolleri falan şöyle bir denemiştim. Az çok alıştım diyebilirim ama hala kafam bayağı bir karıştırıyor. Şimdi Metal Gear Solid 1'in incelemesini yapmıştım kanalda. Şimdi de Metal Gear Solid 5'in nasıl bir oyun olduğunu size göstermeye çalışacağım. Neden aşırı zevkli olduğu konusunda. Öncelikle açık dünya bir oyun. Kocaman bir haritası var. Şöyle bir göstereyim hatta. Bu gördüğünüz haritanın tamamı şu isim yazan yerler, düşman bölgeleri. Bu tarz yerler mesela bildiğiniz köyler ya da ne bileyim hapishaneler vesaire büyük alanlar. Onun dışında şu numaralı olan yerlerde küçük karakollar. Checkpoint tarzı yerler yani şöyle. Haritanın iki modu var. Biri uzay harita satellite görüntüsü, biri de normal. Taktiksel bir operasyon oyunu. Taktiksel gizlilik oyunu. O yüzden biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi bu gördüğünüz kırmızı noktalar ne diyecek olursanız bunlar düşmanlarımızın tahmini yerleri. Oyun neden bu kadar kolay diyecek olursanız değil. Bu seviyeye gelmek için bölgeden birçok insan toplayıp sizin için çalışmaya onları zorluyorsunuz, insanları kaçırıyorsunuz. Ne demek istediğimi birazdan anlatacağım sizlere. Bu gördüğünüz Sniper Quiet olağanüstü güçleri var gibi gözükebilir. Metal Gear Solid serisi. <laughs> Sürekli olarak olağanüstü güçlere sahip karakterler görebilirsiniz. Şaşırmayın. Şimdilik Quiet'ı geri gönderelim. Onu kullanmayacağım.
Enemy presence detected. The map has been updated.
Onun yerine tek başıma kendim bir şeyler yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi balonla uçtu gitti Quiet base'imize. Şimdi görevim ne? Neden sürekli yere yatıyorum diyecek olursanız hala <laughs> kontrollere tam olarak alışamadım diyebiliriz.
Buddy departing the area of operations.
Bu gördüğünüz köyün tamamını ele geçirmeye çalışacağım. Yani bu ne demek? Herkesi uyutup bayıltmam ya da kaçırmam ya da yere yatırmam lazım tarzı. Bunun sonucunda ne elde edeceğim? Hiçbir şey. Çünkü normal bir görevde değilim. Şu an serbest dolaşma modundayım şu an. O yüzden herhangi bir şey elde edemeyeceğim ama base'imiz için bir sürü kaynak toplayabiliyoruz vesaire vesaire. Hepsini birazdan göreceksiniz. Şimdi gördüğünüz gibi şu an elimdeki tek info şu haritanın bana sağladığı düşmanların tahmini konumları. Ancak bununla pek bir şey yapamam açıkçası. Yani bu şekilde dalarsam kesin %100 beni yakalarlar ve yakalanmayı da istemeyiz. Öncelikle şu düşmanların tahmini bölgelerine bir işaretleyeyim.
Marker placed. Marker placed.
Bu benim aklımda bulunsun ve o bölgelere şöyle uzaktan bir bakalım bakalım neredelermiş.
Marker placed.
Ah, işte bir tanesini gördüm.
Analysis
Şu sağda gördüğünüz skill bölümünü şimdilik boş verin. Kısaca bu karakterin skill'leri yani. Şu gördüğünüz İngiliz anahtarında A++ yani eşya geliştirme konusunda A++ ama Intel yani bilgi edinme konusunda S seviyesinde. S en yüksek, ondan sonra A, B, C, D diye aşağı doğru iniyor. Şimdi birinci adamımızı bulduk. Haritadaki o yuvarlak gördüğünüz kırmızı alan küçüldü, bir tek ona dönüştü. Güzel. Şimdi bunu kaldırabiliriz. Marker'ı, işaretleyiciyi.
Marker removed.
Tamam. Diğerlerini de işaretleyelim. Böylece içeriye girdiğimizde işimiz kolay olsun. Diğer elemanı göremiyorum şu an B tarafındaki. Büyük ihtimal şu binanın arkasında falan bir yerde kalıyor. C'ye bakalım. Oo, bir kamyon geçiyor. Onu da işaretleyebiliyoruz araçları. Şöyle.
Analysis complete.
İşimize yarar mutlaka. C bölgesinde şurada da biri var.
Analysis complete.
Kamera gördü ama ben göremedim. Oo, tam buradakini görmüş. Tamam. Bu işaretleme olayı otomatik, sadece düşmana birkaç saniye bakmanız yeterli bunun için. Şimdi kamyonumuz gidiyor. Kendime bir yol çizeyim istiyorum. Şu adamdan başlayacağım.
Marker placed.
F'den başlayacağım. Ardından B'ye. Yok. F'den ardından sağındaki eleman, ondan sonra B'deki eleman, ondan sonra buradaki elemana doğru.
Marker placed.
Yani F'ye doğru. Tamam, bu E'ymiş. Tamam. E yanındaki B, F şeklinde ilerleyeceğim bakalım. Hadi başlayalım. Heyecan dorukta. İlk defa Metal Gear Solid 5'i bilgisayarımda oynayacağım. <laughs> Çok keyifle oynadığım bir oyundur kendisi. O yüzden ne kadar çok oynarsam oynayayım asla sıkılmam diyebilirim. Bu tarz böyle binaların vesaire içine girerek gizliliğinizi arttırabilirsiniz. Düşmandan kaçabilirsiniz. Aynı zamanda bazı eşyaları toplayabilirsiniz vesaire vesaire. Şöyle biraz daha ilerleyelim. 45 metreye kadar yaklaşmışız elemanımıza. Oo. İşte bu tarz durumlara dikkat etmeniz lazım. Yanlışlıkla vazoları falan kırıp çok ses çıkarırsanız nerede olduğunuzu anlayabilirler. Sese duyarlı bu elemanlar. Şimdi bu eleman bana doğru bakıyor. Bu sıkıntı, ondan nasıl kurtulabiliriz? Şu an eğilerek ilerlersem kamuflajımın da sağladığı bonus etkiyle beni görmesi biraz zor. Yapay zekasını neredeyse çözdüm sayılır bu oyunun. O yüzden yakalanmam öyle pek olası bir durum değil ama yine de mümkün. Herkes hata yapabiliyor sonuçta. Dediğim gibi düşmanlar yapay zeka hem gördüğüne hem de duyduğuna tepki veriyordu. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Abi kolla oynarken çok daha rahattı ya bu yavaş yürüme olayı.
You have arrived at your destination.
Biraz daha hızlı yürüyebiliyordum çünkü bu bayağı yavaşmış. Şimdi kendisini yakalayıp birkaç sorular soralım. Konuş bakayım. Bir tane arkadaşının yerini söyledi. Diğerleri nerede?
The map has been updated.
Bilmediğini söylüyor bu eleman. Kendisini şöyle bir yere yapıştıralım. Senin skill'in S'ydi, o yüzden seni kaçırıyorum dostum. Kendi base'ime. İşte bu şekilde düşmana balon takıp yukarıya gönderebiliyoruz. Yukarıda da bir tane helikopterimiz gelip kendisini yakalayıp gidiyor. Tamam, birinci elemanı hallettik. Sağındaki elemana gidecektik ilk başta ama kendisi uzaklaşmaya başladı bile. O yüzden salıyorum kendisini. Şimdi sıra B'de. O yüzden şöyle görünmemeye çalışalım.
İkinci elemanımız tam olarak burada. Kendisinin yetenek seviyesi oo, güzel.
Analysis complete.
S seviyesi. Bunu da alalım. Şöyle bir yere yatalım önce. First person mode. Uyu bakalım. İyi uykular. Bu elimdeki silah öldürücü bir silah değil. Sakinleştirici, bayıltıcı, uyutucu bir silah. O yüzden düşmanlarımı öldürmek yerine sadece bu şekilde onları uyutuyor. Hoşça kal. Hazır görmüşken şu elemanları da etkileyelim.
Analysis complete. Analysis complete.
Harika. Bu gördüğünüz silahları da çalabiliyorsunuz onlardan. Bu sayede olası bir çatışma durumunda kullanamıyorlar size karşı. Yakalanırsanız çok çetin çatışmalar yaşanabiliyor oyunda bu arada. Haberiniz olsun. Ve o çatışmalarda kendi askerlerinizi çağıramasanız da helikopter desteği çağırabiliyorsunuz ya da mühimmat desteği vesaire. Çok ilginizi çekerse bu tarz konular, bu oyunun da bir devamını yapmak isterim açıkçası. Görevlerini yapmam ama bu tarz serbest gezinti, bölge işgali vesaire tarzı bölümler çekilebilir bence.
Analysis complete.
Neden olmasın? Gayet zevkli bir oyun dediğim gibi. Şimdi sürekli olarak uyutucu, bayıltıcı silahla tak tak herkesi vurup ilerleyebilirim ama bu sıkıcı olur. Onun yerine biraz farklı yöntemler denememiz lazım ki oyunun ne kadar etkileyici olduğunu görebilirsiniz. Bunun için şuradan boş şarjörü alıp şöyle onun arkasına bakmasını sağlayacak kadar. Tamam. Bam! Bu şekilde de yeterince yakınlaştığınız düşmanları yere fırlatabiliyorsunuz. Tek tek düşmanların hepsinin yerini kendim bulmam birazcık sıkıntılı olacak. O yüzden şu elemana soralım bu soruları. Diğerleri nerede? Harika. Birkaç kişinin yerini bana söyledi. Başka? Başka ne biliyorsun? Başka bildiği bir şey yokmuş galiba. Gönderelim kendisine. Büyük ihtimal şu eleman görecek ama. Harika. Fark edildi. Fark edildi. Bu hiç iyi değil. Kıpırdama. Kıpırdama snake. Sakın kıpırdama. Yere yat. İşte bu tarz durumlara da dikkat etmeniz lazım. Çevrenizi iyi gözetlemeniz lazım. Çünkü düşmanlar sese ve görüntüye duyarlılar dediğim gibi. Az önce balonun sesini duyup buraya koştular. Ancak bir şey göremediler. İyi, beni göremediler burada ağacın arkasında. Bu iyi. Şimdi şu ikisini bayıltalım. Sen de. Wow, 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 wow. Şu eleman geliyor. Peki bununla nasıl ilgilenebilirim? Yakalandık. Ah, tamam. Yakalandığımız durumlarda da bu şekilde refleks mod ismi verilmiş. Yavaşlatılmış mod devreye giriyor. Oyuna yeni başlayanları çok fazla zorlamaması için. Gayet güzel bir özellik. Şu an baya kötü ilerliyoruz yalnız. Burayı ele geçirme konusunda. Çünkü bir kere yakalandım. <laughs> Bu pek hoş değil. Bu elemanın skill'i neymiş? Bu da S.
Analysis.
Güzel. Seni göndermeden önce bana söyle bakalım arkadaşların nerede? Tamam. Bildiğin ne varsa söyle bari. Harika. Kendisini gönderme vakti.
The map has been updated.
Şimdi şu elemandan kurtulalım bakalım. Bunu nasıl yapabiliriz? Tamam, biraz yavaş. Şimdi size CQC yani Close Quarters Combat'in nasıl kullanıldığını göstereceğim. Düşmana birkaç kez vurup silahını onun elinden aldıktan sonra kendisine yere geçmesini, yere yatmasını söyleyebilirsiniz. Bu sayede ayakta olduğunda onu kolayca görebilecek olan düşmanlar yerde yattığı için kolayca göremeyecek. Şimdi düşmanların nerede olduğunu bana söyle. Bilmediğini söylüyor. O zaman konuş. Ne biliyorsan söyle. Bir item, eşya ya da yüksek... Aha! Elmas bulduk. Güzel. Gidip onu alalım ama ondan önce burada bir gürültü çıkarmak istiyorum biraz.
The map has been updated.
Tamam. Bu sese kesin gelecekler. Oo, nasıl koştuğuna bak. Oha. Wow, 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 wow. Tamam. Büyüklerine haber verirken şu elması bir işaretleyelim.
Marker placed.
Bu elmasları toplayalım.
Marker placed.
Bunlar şu sağ alt köşede gördüğünüz GMP sağlıyor bize. GMP'yi sağlıyor yani para. <laughs> O oyun içi kullanılan para birimi diyelim. Oo, biri daha geliyor. İşte orada. Sen ne seviyesin bakalım?
Analysis complete.
A++. Yere mi yatsam acaba diye düşünüyorum. Evet. Uf, tam vaktinde yattık. Çalılar da size ekstra kamuflaj sağlıyor. Az da olsa. Bunları bol bol kullanmamız lazım. Aha. Ölü arkadaşını fark etti. Kesinlikle fark etti. Ha, şimdi bu elemanı nasıl dikkatini dağıtabiliriz? Şöyle. Olmadı. Beklediğim etkiyi yaratamadım. Ah! Tamam. Uyuman lazım dostum. Üzgünüm. Yakalanmayı göze alamam. Ama biraz daha ses çıkarmanın zararı olmaz. <laughs> Şimdi elmas toplama. Kendi base'imizin çünkü birazcık paraya ihtiyacı var.
You have arrived at your destination.
Bu sefer ateşin nereden geldiğini bildikleri için şurası şimdi turuncu olacak galiba. Evet, turuncu oldu. Sesin buradan geldiğini biliyorlar. Oraya doğru hepsi beraber gelecek şimdi. Elemanımız koşuyor. Şöyle bir alana dalalım biz de. Sürpriz atak yapmak istiyorum çünkü kendisine. Şu eleman da gidiyor. Tamam, ikisi de oraya gitti. Arkalarından dolanalım. CQC'yi çoklu düşmanlara karşı kullanmayı göstereceğim şimdi sizlere. Birini yakalayıp yere attıktan hemen sonra oyun size tekrar kullanma şansı veriyor ve bu şekilde çoklu düşmanlardan kolayca kurtulabiliyorsunuz. Yeterince insan öldürdük. Biraz da Mother Base'e eleman lazım. O yüzden kendilerine kaçırıyorum hızlıca. Şu H işareti yukarıda bir yerde gözüküyor. Galiba bu binanın çatısına çıkmam lazım. Pekala. Arada bir de haritaya bakalım. Bu haritayı aynı zamanda bu şekilde küçük minimap olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Böylece giderken kaybolmazsınız. Bölgenin büyük çoğunluğunu temizlediğimi düşünüyorum. Haritada çünkü şöyle bir baktığım zaman çok fazla bir düşman gözükmüyor. Hatta hiç kimse gözükmüyor. Büyük ihtimal bir tek şunlar kaldı. Onlardan da şu şekilde kurtulabilirim. Gelin bakayım buraya.
Arkadaşını bayılttık. Hey yo. Hop, yakalandık. Captured. Bölgeyi ele geçirdik. Burası artık benim. İşte Metal Gear Solid 5 bu tarz bir oyun. Normalde çok daha fazla ekipmanla çok daha fazla özgürlüğünüz var oyunda. Bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Ancak şu anda kısıtlı ekipmanlarla elimden geleni yapmaya çalıştım. Oyunun bazı temel küçük mekaniklerini size gösterdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi ben bu oyundan aşırı keyif alıyorum. Çünkü bu gördüğünüz bir bölgeyi ele geçirmenin sadece bir yöntemiydi. Çok daha farklı şekillerde bölgeleri sızıp çok daha farklı şekilde düşmanları etkisiz hale getirebiliyorsunuz. İsterseniz herkesi çatapata dalıp Rambo şeklinde öldürebilirsiniz. Helikopter desteği bile çağırarak burada kaos çıkarabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde davranabilirsiniz. İsterseniz hiç yakalanmadan, hiç kimseyi öldürmeden, hiç kimseyi bayıltmadan, aşırı sessiz ve gizli bir şekilde düşman bölgesine sızıp istediğinizi alıp oyununuzu oynayabilirsiniz. Hazır gelmişken şunu da göstermek istiyorum size. Bu gördüğünüz düşman base'lerinde bulunan ek iletişim araçlarından biri. Bunu herhangi bir patlayıcı veya normal kurşun atan silahla hasar vererek yok edebilirsiniz. Bu sayede de düşmanlar yakalandığınız zaman çatışma sırasında diğer bölgelerden, şu gördüğünüz bölgelerden vesaire karakollardan destek çağıramıyorlar. Radyodan bağırıp duruyorlar ancak hiç kimse onları duymuyor.
You have arrived at your destination.
Destek çağıramıyorlar. Bu işinizi kolaylaştırabilir bu durum.
Approaching.
Aklınızda bulunsun. Umarım dediğim gibi bu oyun hoşunuza gitmiştir. Çünkü benim aşırı hoşuma gidiyor. <laughs> Çok sevdiğim bir oyun. Şimdi bilgisayara yüklediğim için <laughs> bayağı bir dikkatimi dağıtacak benim ama ne olsun. Eğer devamını istiyorsanız, bu oyun hakkında daha çok şey görmek istiyorsanız aşağıda yorumlardan bana bildirin. Seve seve bu oyundan içerik çekerim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.